Hepinize merhaba arkadaşlar.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Bugün yeni gelecek olan A K M için rezerv yapacağım.
Umudun var mı diye sorarsan bana, umudum da yok.
Amacım yüz yirmi ufak parçacık kasmak veya destansı parçayı çıkarmak. Öncelikle buradan kupon almayı unutmayalım haha. Hadi başlayalım. Biraz taktik denemeye çalışacağım. Bir tane onlu vuralım. Materyal lazım olacağı için güzel bir onlu. İstersen bu silahı alabilirim ama bende iki tane bu silah deseninden var. Bu hiç iyi olmadı.
Uyumadım. Ee, hakikaten çok üzüldüm.
Hadi P U B G senden hala ümidim var ha ha. Biraz taktik çalışmaları. Gene zor oluyoruz. Naneyi yedik. Ufak bir U C takviyesinden sonra son bir onlu vurup sağ altı dolduracağım. Son bir şarkı istiyorum P U B G senden. Nihayet güzel bir şey geldi. üç yüz U C daha yüklediğim takdirde bin beş yüz üçe de hediye gelecek. Buradaki fiyattan bu U C'yi almak da mantıklı, almayı unutmayın. Her neyse sağ alt tarafı doldurup videoyu sonlandıracağım. altmış U C'ye tek attım, oh my god. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki video maskara açılımı olsun diyorsan yorumlara yaz.